Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet dostlar, hepinizin yakından bildiği bir hain var. Cevheri Güven. Bu adam çok tehlikeli birisidir. Neden tehlikeli birisi? Çünkü etki ajanıdır. FETÖ'cüdür. C I A ve Mossad'da işbirliği yapıyor. Şu an Türkiye'de de değil, yurt dışında. O yüzden bir YouTube kanalı var. Oradan insanlara bir şeyler anlatıyor. Yalan dolan katarak. Aynı Yaşar Nuri Öztürk tarzında biri birkaç doğrunun yanında bir sürü yanlışı insanlara enjekte etmeye çalışıyor. Amacı tamamen kaos ortamı yapmak. Amacı Erdoğan'ı milletin gözünde küçültmek, Erdoğan'ı itibarsızlaştırmak. Süleyman Soylu, Hakan Fidan, şimdi de Hulusi Akar'a el atmaya çalışıyor. Bunları sanki Erdoğan'ın rakibiymiş gibi, Berat Albayrak'la beraber sanki rakibiymiş gibi insanlara bir algı oluşturuyor. Yani amacı şu: Erdoğan'ı iki bin yirmi üç öncesi iyice insanların gözünde, milletin gözünde itibarsızlaştırmak. Psikolojik baskı, yani sanki Erdoğan devrinin bitmiş olduğunu söylüyor ve rakiplerini de Hulusi Akar, Hakan Fidan, Süleyman Soylu ve Berat Albayrak olduğunu ve bunlarla bir çatışma olduğunu insanlara anlatmaya çalışıyor, insanları kandırmaya çalışıyor. Evet, biliyorsunuz Cevheri Güven zamanında bir Nokta dergisi vardı. FETÖ'cülerin dergisi. Onun sahibiydi. FETÖ'nün sürekli yapa geldiği fotomontaj tekniğiyle hazırladığı kapağına Nokta zamanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arkada şehit cenazesi geçerken selfie yaptığı bir görüntüyü basmıştı. O zamanlar. Hem şehitlere hem de Cumhurbaşkanı hakaret içeren bu seviyesizlik üzerine İstanbul Emniyet Müdürlüğü İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak söz konusu derginin kapatılması ve Twitter hesabının erişime engellenmesi talebinde bulunmuştu. Talebi değerlendiren o zamanki İstanbul Cumhuriyet Savcısı Gökhan Yolasığmaz emniyetin talebine olumlu cevap vererek kararı onaylamıştı. Açıkça terör propagandası yapan Nokta dergisinin sahibi Cevheri Güven'in vukuatları bununla sınırlı değil. FETÖ'nün kripto gazetecilerinden olan Nokta'nın sahibi Cevheri Güven'in geçmişi bu türden gerçeği deforme eden haberlerle zaten dolu. Derginin sahibi olduktan sonra AK Parti ve Cumhurbaşkanlığı karşıtlığını kapağına ve sayfalarına taşıyan Nokta, yani Cevheri Güven, kadrosuna da Gülen örgütüne yakın isimlerden oluşturdu. Taraf ve Zaman gazetelerinden muhabirleri kadrosuna katmıştı. Zaten Cevheri Güven bu durumu da açıkça otuz bir Mayıs iki bin on beşte Zaman Gazetesi'ne verdiği röportajda söylüyordu. Kadromuz Gezi Parkı ve on yedi Aralık gibi süreçlerden sonra işten atılan gazetecilerden oluşuyor.
FETÖ'nün desteğini o zaman açıkça itiraf eden ve bunu da saklamayan Güven, aynı röportajda ana akım medya Erdoğan üzerinden besleniyor. Bunun dışına çıkmak lazım. Türkiye'nin pek çok sosyal, toplumsal ve ekonomik problemi var. Sosyal konulu kapaklarımız olacak demiş ancak kendisi dergiyi satın alan abilerinin talimatıyla bu söylemini terk etmişti. Derginin toplatılan son sayısı da bu Erdoğan karşıtlığının bir tezahürüydü. Nokta dergisinin sahibi Cevheri Güven'in kara propaganda ve yalan haber uydurma alışkanlığı yeni değil. FETÖ'nün tetikçisi gibi çalışan ve her fırsatta cemaatin işine yarayacak haberleri imza attı ve hala atıyor. Ergenekon davası sürecinde yaptığı yalan haberler nedeniyle hakkında en çok dava açılan isimlerden biri oldu. Cemaatin en büyük yayın evlerinden olan Timaş yayınlarından Bal Tuzağı Belaltı İstihbaratı kitabında yazarı olan Nokta'nın sahibi Cevheri Güven kitabında bir anlamda FETÖ'nün çok iyi bildiği ve uygulamaya soktuğu belaltı şantajı itiraf ediyor. Çıktığı dönemde Zaman yazarı Bülent Korucu'nun kitaba övgüler düzmesi de boşuna değil hiç şüphesiz. Bu kitabın o dönemler cemaatin evlerinde de okutulduğu ve zorunlu kılındığı biliniyor. Kitap yurt içi ve yurt dışında yankı bulmuş üst düzey devlet adamlarının, bürokratların, askerlerin, müsteşarların ve başkanların özel hayatlarında yaşadıkları yasak ilişkilerle şantaja uğrama, itibarlarını ve işlerini kaybetmeleri konu alınıyor. İnananların mahrem arzularının kullanılarak nasıl kontrol mekanizmaları yaratıldığının anlatıldığı kitap, akla örgüt lideri Fethullah Gülen'in bir sohbetini getiriyor. FETÖ, cemaat üyelerine yaptığı kara propaganda ve nefis muhasebesi başlıklı sohbetinde Amerika'da bulunduğu sırada birisinin kendisine telefon açtığını ve bir siyasetçinin gene bir aşufte ile buluşmaya gittiğini anlatmıştı. Bu türden istihbarat ağının kendi kontrolünde olduğunu itiraf eden Gülen'in tetikçisi bir yazarın da bu türden bilgi ve belgeleri elinde tutmasına herhalde şaşırmamak gerekiyor. Cevheri Güven'in Bal Tuzağı isimli kitabının adı siyasetçilere yönelik belaltı gizli kamera çekimlerinin de kod adı olarak kullanılmaya başlanmıştı. Evet dostlar, Cevheri Güven bu kadar tehlikeli ve sahtekar birisi. YouTube kanalına bakın. Yine milyonlar izleniyor. Neden izleniyor? Çünkü hiç olmayan şeyleri sanki varmış gibi bir hayaller kurarak, bir masallar uydurarak çocuklara anlatır gibi bizim bir kesime anlatıyorlar. Ve bu bir kesimde hiç araştırmadan, hiç e, sorgulamadan inanıp gidiyor bu adama. Adam orada film senaryosu yazıyor. İşte diyor ki e, Serhat Albayrak'la Fahrettin Altun arasında bir çatışma var. O yüzden Erdoğan'ın uyukladığı video e, yayınladılar. Ondan sonra e, Berat Albayrak'la Süleyman Soylu arasında bir savaş var.
Hakan Fidan ise burada geri duruyor diyor. Hakan Fidan Sedat Peker'e hiçbir şey demiyor. Sedat Peker de Hakan Fidan'a bir şey demiyor. Çünkü bir sonraki e, başkan adayı diyor Hakan Fidan olacak diyor. Bakın şimdi de bugün de işte Hulusi Akar e, Sedat Peker'le anlaştı. Kurdukları masada Erdoğan'a yer yok diyor ve Erdoğan devrinin bittiğini insanlara aşılamaya çalışıyor. Dostlar, çok büyük bir tuzak. Bu adam C I A ve Mossad'ın gölgesinde konuşuyor ve tamamen etki ajanlığı yapıyor. Etki ajanlığı nedir biliyor musunuz? Olmayan bir şeye sanki varmış gibi insanları troll ordularıyla beraber inandırmak. Biz bu tehlikeyle karşı karşıyayız. Sedat Peker bir yandan, Kemal Kılıçdaroğlu bir yandan, Meral Akşener bir yandan, Temel Karamollaoğlu, Abdullah Gül, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, sanatçı tayfası ve Cevheri Güven gibi satılık gazeteciler hepsi bir olmuş, ülkeyi nasıl karıştırırız, insanların kafasını nasıl bulandırırız diye uğraşıyorlar. Dostlar bakın, çok oyunları gördük. Hepiniz şahit oldunuz. H D P binasına İzmir'de H D P tarafından baskın yapıldı. Kendi insanlarını öldürdüler. Yine aynı şekilde Konya'da katliam yapıldı. Konya'da yapılan katliamı sanki Türk-Kürt savaşı varmış gibi bir algı oluşturmaya çalıştılar. TikTok'ta her yerde paylaşımlar yapıldı ve sahte montajlanmış resimlerle daha önce çekilmiş düğün konvoyu videolarını sanki Konya'yı fethe gidiyorlarmış gibi paylaştılar ve buna bir sürü inanan oldu. Bizim kesimden de oldu. Anlatabildim mi? Yani işin tehlikesi bu yanda. Çünkü araştırma ve bir şeyi böyle sorgulamadan körü körüne gitmek en tehlikeli şeydir. Bakın yangınlar oldu. Sanki devlet hiç ilgilenmiyormuş gibi, uçak yokmuş, helikopter yokmuş gibi C H P'nin milletvekilleri, İYİ Parti'nin milletvekilleri, sonra satılık sanatçılar, sanatçı demeye bin şahit ister, Illuminati'nin köpekleri diyeyim onlara. Hepsi bir ağızdan ne yaptılar? Sanki devlet orada yokmuş gibi videolar çektiler, paylaşımlar yaptılar. Mahsun Kırmızıgül haini bile, Ahmet Kaya'yı satan, Yalaka, onun gibi işte birçok Murat Boz, Kenan Doğulu, Gülben Ergen, ondan sonra bir sürü ismini veremeyeceğim sanatçı. Hep ne yaptılar? İşte devlet orada değil, şöyle böyle vicdansız insafsızlar. O kadar devletin orada olduğuna dair zaten her şey belgeli, her şey ortadaydı. Ne yaptı Kemal Kılıçdaroğlu? Gitti T H K'ya, işte uçak yok, sonra var dedi. Saçma sapan şeyler. Sanki T H K devletin bir kurumuymuş gibi insanlara algı yaptı. T H K devletin kurumu da değil. Erdoğan da bunu açıkladı. Hiç kimse yani bu hain tayfadan sabotaj olduğunu, yangınları kim çıkardığını söylemedi. Her şeyden siyasi rant elde etmeye çalıştılar. Oradan Sedat Peker işte, e, H D P yakmadı ormanları. Sana mı düştü H D P'nin yakıp yakmadığı? Yani neden savunmaya geçiyorsun?
Hani yarası olan gocunur diye bir şey var ya. Sonra bakın akabinde işte Suriyelilerin e, o Ankara'da Suriyelilerin evleri basıldı. Yağmalandı. Camlar kırıldı falan. Ve bu provokasyonu yapanlar da zaten e, sabıkalı kişiler. Daha önce hep sabıkası olan kişiler. Bu da emniyet tarafından kanıtlandı. Sonra hashtagler yapılmaya başlanıyor. Bakın Twitter'a bakın. Arap tacizci, Afgan tacizci, Suriyeliler istemiyoruz, Afganlar istemiyoruz, Erdoğan istifa, help Turkey. Dostlar, oyun şu. Dünkü videomda da bahsettim. Oyun şu. Oyun Amerika'nın Birleşmiş Milletler ile Türkiye'ye askeri müdahale yapması. Neden bunu yapıyor? Amerika Afganistan'dan bilerek çekildi. İran ve İsrail anlaşarak çekildi. Taliban'la da anlaşarak çekildi. Bakın dün söyledim bu e, analizimi. Şimdi bunların amacı şu. Afganları kendileri gönderiyor. İran izin veriyor. Ondan sonra Taliban gönderiyor. Bizim askerimiz de sınırda. Hani bu muhalefet işte ortalık şey yapıyor ya. Diyor işte Afganlar geliyor bilmem ne devlet koyuyor. Devletin koyduğu falan yok. Devlet orada önlem bile almış zaten. Ama bunlar bakan kör olduğu için görmüyor. Şimdi orada ne olacak biliyor musunuz? Bir zamandan sonra birikecekler. İşte Türkiye almayacak. Sonra Taliban'ın silahlı kesimi gelecek. Orada bizim askerimize taciz ateşi yapacak. Bizim askerimiz de karşılık verecek. Sonra Taliban oradaki mültecilerin hepsini öldürecek. Katliam yapacak. Sonra dış haber servislerine şöyle sunulacak. Türkiye mültecileri, Türkiye masum insanları vurdu. E, Türkiye serseri devlettir. Artık oraya e, demokrasi, oraya özgürlük götürüyoruz. Adı altında Birleşmiş Milletler'le beraber askeri müdahale yapmak istiyor. iki bin yirmi üç öncesi Erdoğan'ı bitirmek istiyorlar. Bütün dava bu. Cevheri Güven gibi gazetecilerin ve satılık sanatçıların, satılık muhalefetin, milletvekillerinin, yani satılık olan herkesin bütün amacı bu. iki bin yirmi üç öncesi Erdoğan'ı bitirmek, Erdoğan'ı yakındaki isimlerle sanki e, bir çatışma varmış gibi insanlara göstermek ve algı oluşturmak. Yani bu oyunlara karşı uyanık olalım. Her şeye inanmayalım. Bakın Cevheri Güven ve bunun gibi adamların videoları milyonlar izleniyor. Çünkü adamlar iftira, yalan, masal, hikaye anlatıyor. Bizim kesimde bu tarz şeyleri sevenler çok biliyorsunuz. Masal, hikaye dinlemeyi. Çocukken biz dinliyorduk. Bunlar hala çocukluktan kurtulamamış. Bize düşen nedir? Sosyal medyayı çok bilinçli kullanmak ve aktif, düzgün kullanmak. Doğruları, gerçekleri anlatmak. En azından bizim gibi video yapanların videolarını paylaşmak, herkese yaymak. Evet dostlar, Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bu kadar hainle karşı karşıyayız ama Allah inananlarla birliktedir ve zafer her zaman inananların olmuştur ve olacaktır Allah'ın izniyle. Lütfen videoyu paylaşalım. Allah'a emanet olun. Hatta on bir otuzda Cevheri Güven'in videosu yayınlanacak. Oraya hemen şey yapabilir misiniz? İşte hepiniz girin.
Yalancı, iftiracı, sahtekar, düzenbaz, FETÖ'cü diye onun canlı yayına yazı yazın. Lütfen sizden bunu istiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.